Çünkü biliyorum, sabrın mesafesine sızıyor susku. Beklenen fırtına, beklenen bora ve ne gelmezse akla, deniyor bir taşın sabrını. Çocuğun uslu sevincini de. Sinsi tarih, aklı evvel felsefe, şımarık geometri, canını okuyor şiirin. Yalnızca aşk onarıyor onu. Onarıyor ve coğrafyanın her yanı yara bere içinde. Yazının ruhu mu olurmuş diyor mahkeme katibi. Bu yüzden eskiyor hayat. Merhamet yetim kalıyor. Bir tek susku kalıyor. Diller de ölüyor birer birer. Ölen her dil yalnızlığı oluyor bu dünyanın. Çünkü biliyorum, sabrın mesafesi azalıyor gitgide. Kuğunun aryası kuğulara, filler fillere veda ediyor. Kendi çığlığının peşine düşüyor bir aborjin. Ned Kelly kendine bir zırh döküyor ağır demirden. Ah Ned Kelly, cahil ve cesur oğlum benim. Köroğlu'ydu bizim oralarda senin adın yahut Celali. Çaldığın atın kefaretini ödedin ölümünle. Oysa yaşlı bir Çerkes'ten duymuştum. Atın fiyatı yoktur. Atlılar geçiyor rüyalarımdan. Atlılar geçip gidiyor. Hayat canhıraş bir telaş yumağına dönerken anlatılacak ne çok hikaye kalıyor geride. Kelimelerse tutukluk yapan bir silah kadar mahcup. Taylardı mesafeleri hiçe sayan ve yolcusunu hayal ettiği yerde bırakıp yola revan olan. Reddin hayata bağışladığı müthiş gerçek. Yıldız şavklarında oynaşan ırmağın delişmenliği ve kalp atışlarını sarıp sarmalayan alev. Bütün bunlar, bütün bunlar sabırsız bir tayın anlattığıdır. Sabırsız bir tayın coğrafya bilgisidir de denebilir. Taylar, ölümsüz ama ölümlü, hüzünlü ama cesur. Taylar, göğün bulutu, yeryüzünün yalnızlığı, firar duygusunun kışkırttığı büyük öfke. Kalbim şimdi bir tayın kalbidir.